Sürdürmektedir. Geleneksel sporlar ve oyunlardan geleneksel sanatlara, evrensel tatlardan kültürel etkileşim alanlarına kadar her yönüyle gelişen ve büyüyen bu festival, insanlığın ortak mesajı ve yeniden hatırlayışın güçlü bir çağrısı olmuştur. Bu yıl festivalimizi "Gelenek ailede başlar" mesajıyla çok özel bir tema eşliğinde gerçekleştiriyoruz. Cumhurbaşkanımız tarafından 2025 yılının aile yılı olarak ilan edilmesiyle birlikte geleneksel sporlarımızı ve oyunlarımızı aile bağlarını güçlendiren bir kültürel miras olarak öne çıkarıyor, toplumumuzun ortak değerlerini kuşaklar arasında yaşatmayı hedefliyoruz. Biliyoruz ki bir insanın karakteri, bir toplumun yönü, bir milletin geleceği önce ailede biçimlenir. Bu anlayışla festival alanlarımızı birlikte öğrenen, birlikte oynayan, birlikte zaman geçiren aileler için dizayn ettik. Anne babaların çocuklarıyla el ele kültür atölyelerinde yer aldığı, dedelerin torunlarına geleneksel oyunları öğrettiği, kuşakların kaynaştığı bir atmosfer oluşturduk. Çünkü biz ancak aileyle yaşatılan bir geleneğin geleceğe taşınabileceğine inanıyoruz. Bu yıl ayrıca dünyanın farklı bölgelerinde yaşatılan birçok geleneksel spor ve kültürel gösteri ilk kez Etnospor Kültür Festivali aracılığıyla katılımcılarla buluşuyor. Bunları yalnız izlemekle kalmayacak, dokunacak, deneyimleyecek, birlikte hissedeceğiz. Katar'dan Kazakistan'a, Gürcistan'dan İtalya'ya, Afrika'nın içlerinden Orta Asya'nın uçsuz bozkırlarına kadar kültürün, sporun ve sanatın her rengi bu festivalde birlikte yer alacak. 35 ülkeden 1000'in üzerinde sporcu, sanatçı ve kültür insanını İstanbul'da bu buluşmada misafir ediyoruz. Bu çeşitlilik ortak insanlık mirasımızın ne kadar zengin, ne kadar ilham verici olduğunu hepimize gösteriyor.
Kıymetli misafirler, geçtiğimiz yıl bir hakikatin altını çizmiştik. Oynamak her çocuğun hakkıdır demiştik. Ancak ne yazık ki bugün Gazze başta olmak üzere dünyanın pek çok yerinde çocuk bu en temel haktan mahrum bırakılıyor. Oynaması gereken yaşta savaşların ortasında kalan, soykırıma maruz bırakılan, sevinmesi gereken çağda acıların içinde büyüyen çocuklara tanığız. Bir kez daha haykırıyoruz. Biz çocukların bombalar altında ezildiği değil, neşeyle oyunlar oynadığı bir dünya istiyoruz. Bu festival eğlencenin ve gösterinin ötesinde aynı zamanda bir duruşun, bir çağrının ifadesidir. Dünyanın dört bir yanından gelen katılımcılarla birlikte insanlık vicdanını bu alanda bir araya getiriyoruz. Barışı, kardeşliği, dayanışmayı ve ortak değerleri burada hep birlikte yeniden inşa ediyoruz. Kültürün birleştirici gücüne, sporun evrensel diline, sanatın kalplere hitap eden sesine inanıyoruz. İşte bu festival bu inancın ete kemiğe bürünmüş halidir. Sözlerime son verirken bu büyük organizasyona emek veren tüm ekip arkadaşlarımıza, destek veren kurumlara, Dünya Etnospor Birliği üyelerine, sponsorlarımıza, katkı sunan ülke temsilcilerine, sanatçılara, sporculara ve elbette festivalimizi şenlendiren siz değerli misafirlerimize şükranlarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı, bereketli ve huzurlu bir festival diliyorum. Sağ olun, var olun.
Geçen yıl ilgi ve katılımın arttığı bir festival ve gerçekten ben de başladığından bu yana sunumlarda bu alanlarda oluyorum ve en kalabalık açılımın olduğu, açılışın olduğu program olarak.